Evet. Arkadaşlar kanalımıza hepiniz hoş geldiniz.
Dur. Ağacı durdurun ve biz arabalara dizip geliyoruz hemen.
Evet, biz şimdi Yılmaz'la bütün arabalarını bulup şöyle odasının şurasını dizip oyun oynayacak Yılmaz. Değil mi? Bakalım kaç tane arabası var Yılmaz'ın oyuncakların içinde, değil mi Yılmaz? Hadi bakalım, ben de şuraya bakayım mı? Bakayım ben de bu oyuncak kutusuna. Bakalım arabaları nerede bu Yılmaz'ın? Yılmaz aynı bu kime benziyor sanki?
Yumuya.
Yumuya mı? <laughs>
Bak yumuca.
Ha, yumuşa.
Bak buna.
Yumuşa nasıl benzesin? Aynı renk bile değiller. Baksana. Benziyorlar mı sence hiç?
Ana buna benziyor ama.
Kime benziyor? Aa, bu uçak da olsun bence, değil mi? Bunun tekeri nerede Yılmaz?
<laughs>
Tekeri nereye? Şimdi şu sarı oyuncak kutusuna bakalım. Araba var mı? Var mı? Var mı? Şuna bakın arkadaşlar. Şuna bakın.
Bakın ağzına.
Ne kadar komik. <gasps> Ne yaptın arabana? Tekeri de burada. Aa! <gasps> O şey değil mi bu şey olan? Cip gibi olan. Aa, dur
Anne tuttu mu?
Nasıl takacağız bunu şimdi? Tut tak bakalım bunu.
Tuttum.
Hı. Onu takmaya çalışsam ben de araba bulayım. Burada araba yok arkadaşlar. Şimdi siyaha bakalım. Yılmaz bu oyuncaklarını hep ayırmıştık. Yine hepsi karışmış. Sanki, değil mi? Yılmaz'ın şapkasına bakın. Yılmaz senin arabaların nereye gitti? Aa, ya senin niye bu arabaların hep tekeri yok? Tekerlerini yiyor musun acaba?
Böyle.
Aha, bir tane düzgün motor buldum. Ha, bu sanki şeyin ağzına benziyor gibi. Neydi bu hayvan, bir tane vardı ki böyle. Ha, timsah, timsah. Değil mi? Sanki timsahın ağzına benziyor gibi Yılmaz. Ne gördün? Nasıl girdik oyuncak kutusunun içine? Aa, piyano.
Oğlum. Piyano. Başka yok herhalde. Arkadaşlar biz bir de Yılmaz'la ne yapacağız Yılmaz?
Bak bak.
Yılbaşı ağacı süsleyeceğiz. Değil mi? Onun videosunu da çekelim mi Yılmaz?
Çekelim.
Tamam, süslerimizi sipariş ettik. Gelince hemen onu da çekelim, olur mu? İzleyin siz de arkadaşlar videolarımızı. Aha. Aha. <laughs> Bu çok Yılmaz, bu çok güzel değil mi?
<laughs> Ana.
Şey bu Şahin gibi değil mi?
<laughs>
Doğan mı? Şahin.
Araba.
Babana sor bunu akşam, tamam mı? Baba bu arabanın ismi ne de?
Bak.
Yılmaz, bu mutfak poşetinin işi ne burada acaba?
Bakıyorum.
Oyuncaklarını mı koydun bunun için? Aa, adam ters dönmüş poşetin içinde Yılmaz. <laughs> Ters dönmüş poşetin içinde adam. Aha, ay bu çok güzel çalışıyordu biliyor musunuz arkadaşlar, da pilleri bitti sanırsam bunun. Böyle sürekli ses falan çıkarıyordu.
Bak buralarından izi düzeliyordu.
Evet, ışık çıkarıyordu. Bunu hatta Yılmaz'a bir tane <clears throat> bankadaki ablası hediye etmişti değil mi Yılmaz?
Evet. Bir daha hediye edecek.
Evet, güzel kullanırsan bir daha hediye eder değil mi o ablan senin? Ablanın ismini hatırlıyor musun Yılmaz? Aa, kalem tıraş.
Hatırlıyorum.
Bunu abilerden mi getirdin yoksa? Buğra ile Yunus'tan mı aldın?
Oğlum ya.
Oğlum mu? Ben senin oğlun muyum?
Oğlum anneannem gidiyor bakalım.
Evet. Ha, anneannen de teyzeninkini mi getirmiş yoksa? Buradaki oyuncaklar da farklı farklı oyuncaklar hep.
Evet.
Bu da o günkü videomuzun köpeği. Parkta ayak. Aa, ne olmuş köpeğimize? <laughs>
<laughs>
Ne olmuş şimdi? Yılmaz'cığım o kutu kırılıyor. Şimdi şunun içine bakalım.
Bunun için niye yok ben baktım.
Baktın mı bunun içine?
Hı.
Dur bakayım bir. Kafanı çek. Kafanı çek anneciğim. Ha, kutu açılmıyor. Neden bu bir şey sıkışmış? Dur. Dur, şuna sıkışmış. Buna sıkışmış. Örümcek adam.
Uçak.
Buldun mu? Bak uçak varmış, gördün mü? Başka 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 başka. Başka burada yok. Çeke bakalım. Şimdi turuncuya bakalım. Turuncuya. Bak bakalım orada var. Her şey dizdik buraya.
Ama burada da babam var ya.
Evet anne. Dur, kutunun üstüne çok yükleniyorsun anneciğim ama. Evet bak o gün çöpe attığımız arabanın tekerleri.
Yok.
<laughs>
<laughs>
Tekerlere kalmış arabanın. Burayı da kapatalım. Burada da bunun ayakları sağlam. Evet arkadaşlar, bir de Yılmaz'ın bakın arabasına, çok güzel değil mi? Hadi bakalım şimdi Yılmaz bunları teker teker şuraya mı dizelim, şuraya mı dizelim? Nereye istersin?
Ya.
Oraya mı dizelim? Tamam, şu dolabın önüne doğru dizelim o zaman. Olur mu? Hadi.
Tutun nerede buralar?
Evet, hadi başlayalım. Hepsini güzel güzel diz bakalım. Ben şöyle geçeyim, ışık gelmesin.
Versene.
Sen kendin al bakalım. Tek ama büyükten küçüğe doğru sıralayalım. Bence ilk şu hani küçük arabalarını taşıyan araba var ya.
Hı.
Onu mu dizseydin ki ilk başta?
Ya. Gidelim.
Ama ters diziyorsun. Böyle önüne doğru dizmelisin bence.
Bak buraya bakın.
Tamam şunlar ama onlar nasıl gidecek? Geri geri mi gidecek? He, geri geri çıkacak. Vın diye gidecek. Öyle mi oluyor?
Evet.
Tamam, ben sana karışmayayım o zaman.
Anne, buraya bana versene.
Ben mi vereyim sana?
Evet.
Tamam dur, ben sana vereyim, sen de diz, olur mu? Bu arabası çok güzel arkadaşlar. Bakar mısınız? Açılıyor böyle. Durun, açamadım. Bakın. Ne, araba taşı.
Bak bir tane var.
Evet, o aşağıdan da bir tane daha var. Bu çok güzel.
Bu da niye açılmıyor?
Yılmaz'a bunu anneannesi almış. Bilmem. Bunu da koy bakalım. İlk kırmızı arabanı koy. Sonra yeşil asker arabanı koy. Şimdi bizim bu arabalarımızın içinde tabii ki de gemimiz de var. Ama bu geminin oyuncakları vardı, süs oyuncakları. Kaybolmuş Yılmaz. Değil mi?
Anne ben bunu kırdım.
Evet, burayı da Yılmaz kırdı.
<laughs>
<laughs> Evet, bu düzgün olan şey traktörümüz. Önü, arkası yok.
Anne doğdu ama doğdu.
Bakın şimdi arkadaşlar, buna bakın. Wow. Bunun da tabii ki pili bitmiş. Aküsü şey gitmiş, akü yeri. Koy bakalım onu da yerine. Şimdi gelelim küçük arabalarımıza. Yılmaz, acaba küçük arabalarımızı şu kırmızının içine mi dizseydik? Getir anneciğim o kırmızıyı. Şu var ya, kırmızı kırmızı, evet. Onu getir, küçük arabalarımızı ona dizelim bence.
Olmaz.
Ama daha güzel olmaz mıydı sence? O arabaları taşımış olurdu. Bakın uçağımıza. Onun içine koymayalım. Ama arkadaşlara göstereceğiz güzelce. O zaman ben sana vereyim, sen oraya diz.
<laughs>
Yılmaz'cığım bak şu kırmızı var ya, onu getir anneciğim bana. Kırmızı.
Lütfen. Dur. Anne gideceğiz dur.
Ama sen şu an onun içine koyuyorsun.
Ver.
Evet. Dur. Dur ağzı dur.
Dizdin hepsini.
<laughs> Bu yetti Allah. <laughs>
Evet, onu da koy. Şimdi o poşeti oraya taşıyıp tekrar o arabanın üstüne mi dizeceksin? Ne yapacaksın?
Bir şey yapacağız işte.
Hadi bakalım. Buraya da bakar mısınız? Nasıl dağıttı Yılmaz hemen. Şimdi buradan buraya taşısaydın daha iyi değil miydi sence? Neyse koy bakalım. Evet. Şunun üstüne de dizebilirsin buraya. Şöyle tek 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 dizebilirsin. Ben hatta şöyle çekeyim. Oradan güneş geliyor. Yılmaz'ın aslında bir sürü daha arabası vardı. Ama ben ne yaptım? Ne yaptım sence?
Çok.
Evet. <laughs> Fazla aslında çöpe atmıyoruz değil mi Yılmaz oyuncaklarımızı?
Evet. Bunları atmayacağız.
Evet. Fazla Yılmaz'ın sade abileri oynamadığı için, şimdi sade Yılmaz oynadığı için az oyuncakları tutuyoruz. Gerisini hep veriyoruz arkadaşlarına. Değil mi Yılmaz?
Evet.
Benim oğlum çünkü paylaşıyor. Yılmaz bir de şimdi daha yeni yeni arabalarla oynama isteği geldi. Önceden hiç arabalarla falan oynamazdı. Değil mi?
Anne ben gidiyorum.
He?
Ama ben gidiyorum. Bir de o çekelim mi?
<laughs> Sizce hangisi güzel arkadaşlar? Dur onları da diz bakalım. Onu da diz. Ay çok güzel arabaları var.
Baba baba. Bu olmuş.
O bak onun üstü nerede? Üstü nerede onun? <laughs> Yılmaz hep tamir eşyalarıyla tamir ediyor oyuncaklarını. Şimdi sizce arkadaşlar hangisi güzel? Ben şunu çok beğendim. Bunu.
<laughs>
Bunu ben çok çok beğendim. Harika bir araba. <laughs> Ne oldu? <clears throat>
Baba ya.
Sizce hangisi güzel arkadaşlar? Yorumlara yazın. Bizi de buraya kadar izlediyseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Yılmaz bay bay yap.
Bye bye. Abone olmayı, devam yapmayı unutmayın. Bye bye.
Hoşça kalın.